Evet, ee, şey bitti işlem. Burada hata yapmışım, onu hemen size anlatayım. Bunlar on altı değil otuz iki otuz iki bölünmek zorundaymış. Bu arada yanlış düşünülen bir şey var. Ee, yanlış bilinen diyeyim. Bu tip oranlarda hani otuz iki on altının iki katıdır diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak aslında değil, dört katı demek oluyor. Yani ben bunları on altıya böldüğümde her bir sprite, şurada gördüğünüz her bir çizimi dörde böldü. otuz ikiye böldüğümde ise tamamını aldı. Yani dört katı demek. E, bu hani matematiksel bir şey. otuz iki ile otuz ikiyi çarptın. Yani otuz ikinin karesi on altının karesinin iki katı değil. Onu demeye çalışıyorum. E, şimdilik çözdük bunları. Şuradan ikon seçelim diye düşünüyorum. Öncelikle yetenekler için. Mesela okçu sınıfımız var biliyorsunuz. Okçu sınıfı için şu, şu ikonu seçebiliriz. Gayet güzel duruyor. Yani bir tür ok yağmuru gibi olabilir. Ee, Knight için bakıyorum şu an. Knight için şu kalkanlardan birini seçebiliriz direkt. Sen şunu geri alayım. Şu kalkanlardan birini alabiliriz Knight'a. E, hasar yemeyecek demiştik ya. Bir de Mage'imiz var. Mage için de ne olabilir? Şifa basan bir mage için şu belki kullanılabilir. Fena olmaz. Mage için çok güzel bir şey bulamadım şimdilik. İkon. Ya da yok, şifa için bu daha güzel olabilir. Ancak bizimki muhtemelen saldırı odaklı bir büyücü. O yüzden yıldırım hoş olabilir belki. Belki şu yanan kafatası olabilir. Başka şimdilik pek bir şey yok. Aslında bundan güzel şey yapılırmış. Öyle geldi bana. Zaten R P G paketi de strateji oyunu, hani Age of Empires tarzı güzel bir oyun yapılabilirmiş bu paketle. Tamam, şimdilik e, neyi seçsem ona bakıyorum da. Knight'a şunu mu seçsem? Ama yeteneği daha çok kalkan odaklı olduğu için bunu alacağım sanırım. Şimdi bunu kapatabiliriz. Bu arada bunlara apply demeyi unutmuyoruz. Ben revert diyeceğim çünkü demin yanlışlıkla bir yere tıkladım. Onun olmasını istemiyorum. Şimdi top panel'a geldik. Buraya diyoruz ki ability icon. Şimdi burada kalkanı bulalım.
Bunu alıp buraya atıyoruz. Tabii ki rengini kaldıracağız. Bu arada background olduğu için biz bunları kaldıracağız sonradan da. Pardon, yanlış yere tıkladım. Şuraya. Aslında background'ı olmayanı seçmemiz gerekirmiş gibi geldi şu an bana. Çünkü biraz şeyi bozdu. Görüntüyü. Hatta ayın kardeşi gibi durdu yan yana. Bu background olmadı oraya anlaşılan. Şöyle bir şey yapabiliriz. Başka bir özellik göstereyim size hemen. Şimdi burada gördüğünüz üzere bir renk var. Burada renk seçerken şu damlalığı belki fark etmişsinizdir. Buna gelip de bunu seçerseniz gördüğünüz gibi artık bir background'ı yok gibi oldu. Bu şekilde kullanabiliriz bunu. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bu top panel içerisinde aslında tek bir yetenek olacak. Hani yetenekler için ayrı bir panel daha oluşturayım diyecektim de her karakterin tek yeteneği olmasını düşünüyorum şimdilik. O yüzden gerek yok buna. Şimdilik kalsın. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakalım güzel duracak mı? Ability icon'a gelip pek kullanılmayan ancak U I'yi gerçek anlamda güzelleştiren bir özelliği göstereceğim size. Outline. Bu Sprite'da berbat durdu, evet. Kabul ediyorum. Ee, genelde güzeldir. Hani pixel art'ta uymadı diyelim. Normalde e, normal U I tasarımlarında ben kullanıyorum. Gayet de güzel. Hatta şöyle göstereyim. Buraya bir image oluşturalım. En sola. Yani şu an size çok basit bir image yapmayı göstereceğim. Ve gayet güzel bir imaj. Bunu en sola aldık ya. Bunu azıcık küçültelim. Bunu öyle kalsın, tamam, doksan olsun. Top'tan biraz şey yapalım bunu. Küçültelim. yirmi. Bottom'dan da yirmi. Pozisyon olarak da az sağ alalım. Şimdi bu çok basit bir şey olarak görünecek. Yani renklendirme ve gölge kullanımı bir şeyi ne kadar güzel hale getirebilir, bunu göstereceğim. Şimdi image'ın şeyi bu olsun. Bunun içerisine, bu bir buton değil aslında, buton oluşturmam gerekiyor da neyse, butonun zaten özelliği component olması, çok bir şey yok. Ekleyebiliriz. Sonradan buna TextMeshPro ekliyoruz. Burada bunu da import edelim. Şimdi insanlar genelde bu daha hani ismi falan karışık göründüğü için başlangıç aşamasında text kullanıyor. Ben bunu tavsiye etmiyorum şahsen. Yani text bayağı eski kalmış ve kullanışsız bir e, özellik. Muhtemelen yakında kaldırılır bile Unity'den. Yakında dediğime bakmayın, birkaç yıl bile sürebilir. Ancak TextMeshPro çok daha özelleştirilebilir ve e, çözünürlük konusunda problem çıkartmayan bir özellik. Bir e, araç diyelim, özellik değil de. E şimdi bunları ekledik. Buraya geldiğimizde bu new text'i bunun içine bir oturtalım tam olarak. Şimdi burada bunu ortalayacağız.
Şeyi kaybettim. Auto size, auto size şu demek. Şimdi sen burada sınırlandırıyorsun ya şeyi. Nerede textimiz? Burada. Bu sınırın içerisinde yazılan text'i oturt diyorsun. Ben bunu büyütürsem yazı da büyür. Normalde büyümezdi. Normalde benim yazdığım büyük o şeyin e, fontuna göre kendini büyütüyordu. Bu arada min max değerleri de şu şekilde. Maksimumda diyelim ki biz bunu şu kadar büyüttük. Gördüğünüz gibi büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ancak belli bir yerden sonra artık büyümeyecek. Gördüğünüz gibi bundan sonra hep kenar boşluk. Ancak biz bunu büyütürsek maksimum büyüklüğü de değişecektir. Şöyle yapalım. Tamam. Min max'ı bu şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi çok güzel, ancak buradan asset'i bir değiştirelim biz. Burada biraz e, pixel art'a yakışır bir heh, şey vardı. Bunu da kullanabiliriz. Şimdilik bu olsun. Bunun max'ını mı düşürsek? Neyse on sekiz kalsın. Yani tam içine oturmasını istiyorum. Şöyle kalacak. O yüzden bu kaçmış? yirmi dörtte güzel durdu. Şimdi buraya diyelim ki play. Şimdi normalde çok da muhteşem duran bir şey değil. Ya zaten çok mükemmel olmayacak. Hani özel bir tasarım değil ama birazcık daha güzelleştirebiliriz. Bunun için önce bir outline oluşturabiliriz. Outline'a beş çok oldu. bire eksi bir dedik, olmadı. Eksi iki. Şimdi bu şekilde bir tık daha iyi olabilir belki. Kendi rengini alsın. Onu da biraz koyulaştıralım. Eh, fena değil. Ya da bunun yerine ben bunu daha çok seviyorum. Shadow. Shadow'a ben genelde yirmi çok oldu. Küçük olduğu için beşe beş diyelim. Gördüğünüz gibi deminkinden çok daha hani şu vasat görünümden kurtuldu azıcık da olsa. Bu değerleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Shadow falan filan. Yani gayet şık durdu bence bu. Ancak burada bakalım burada ne kadar güzel olacak. Hatta bunu direkt şunun içine atayım. Durmadı. Çünkü background'la birlikte alıyor. En iyisi biz o zaman şöyle yapalım. Bu butonu bir kaldıralım. Burada e, şu background'lu olanı kullanmıştık ya. Background bizim oyunda güzel durmadı. Burada küçük durduğu için güzel, ancak biz bunu büyüttüğümüz zaman görüntü kalitesi berbat oldu. O yüzden background olmayan bir tane alacağım. Evet, şuradan bakalım. Transparan diyor. Bunu alalım direkt hiç uğraşmadan.
Transparan olanı kullanacağız. Şimdi aynı şeyleri yine buna da yapıyoruz. No filter, single değil, multiple, multiple. Apply dedikten sonra Sprite Editor'de bu sefer otomatik değil, grid by cell size otuz iki. Burada otuz iki. Slice dediğimizde gördüğünüz gibi otomatik aldı. Apply diyoruz. Bunları parçalayacak tek tek. Bence bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi buraya geldiğimizde bunun içerisinden ee, evet şuydu. Bunu aldığımızda gördüğünüz gibi artık Shadow da düzgün çalıştı. Hatta Shadow'u kapatıp bunun yerine Outline'ı da deneyebiliriz. Yine de güzel duracağını sanmıyorum pixel art'ta. Aslında fena da durmadı. Hem bunu hem bunu da kullanabilirsiniz bu arada. Hani böyle bir tip, bir tip, bir tür gölge gibi. Bu arada bir e, püf nokta. Şu shadow'ların opacity değerini biraz daha azaltırsanız daha güzel durabilir. on beş bence böyle mükemmel durdu. Outline'ı bir daha deneyelim. Outline olmadan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu da on beş değil yirmi yaparsak bence muhteşem oldu şu an. Ha, bu arada bunu kullanmak zorunda değiliz artık. Şu e, top panel'ın background'ını kapatabiliriz. Arka planı çok belli olmadığı için şimdilik kullanıyorum. Şimdilik dursun. Rengi daha hoş bir renk yapabilir miyiz diye bakalım. Bunlar hani oyunun temasından biraz saptı. O yüzden daha şöyle koyu bir renk ve biraz da şeffaf olursa tamamen bozuyor. Yani ya kapatacağız ya kapatmayacağız. Bence bunu direkt kapatalım. Bunun kendi background'u fena durmadı. Şu an tam ortada. Biz bu bir e, ikon ya. Aslında bunu da yanlış oluşturmuşuz. Şu outline'ı bir kapatayım. Bir saniye. Aslında outline'la daha mı iyi oldu ya? Bunda biraz kararsız kaldım. Tamam, şöyle kalsın. Bu da yirmi olsun. Şimdilik dursun, bize bir zararı yok. Şimdi bu bir buton olmadığı için öncelikle bunun buton olmasını sağlayacağız. Yani image ile buton arasındaki fark da butonun button komponenti vardır. Tek farkı bu, başka hiçbir olayı yok. Şimdi bu ayarları bir şeyimiz olsa daha güzel kullanabilirdik. Hani üstüne geldiğinde falan renk değiştirmesini sağlıyor ya da tıkladığında rengin değişmesini sağlıyor. Şimdilik gerek yok. Şunu azıcık küçültemiyoruz. Kaldı burada. Neyse. Aslında Project'i şuraya alsam nasıl olur? Güzel olmadı. En iyisi böyle kullanmak sanırım. Şimdi her şey de yerine oturdu biraz daha.
Hı, tamam. Her şey yerli yerinde artık. Bunu az daha yükseltebiliriz çünkü bura boş. Şimdi button burada, bunu az yukarı alalım. Image ile işimiz yok, kapatabiliriz. Button'a gelelim. Şimdi benim sevmediğim bir yöntem var. Ya da neyse, onu proje ilerledikçe görürüz. Neyin lazım olacağından şu an çok emin değilim. Bu arada yetenek ikonlarını biraz küçültebiliriz. Ona sonra karar veririz neyse. Şimdi main kamerayı biraz uzaklaştırmayı düşünüyorum. Şu şekilde dursa ya da beş olsa, background elli desek çok oldu. yetmiş desek gayet güzel. Karakterler böyle daha küçük dursun istiyorum çünkü hepsi dip dibe olacak yoksa. Boyut bu şekilde bence gayet güzel oldu şu an. Knight'ların, evet, bunu biraz yukarı çekmemiz gerekecek. Öncelikle background'u biraz yukarı alıyorum. Yani e, karakterler pozisyonlarının tam sıfırda kalmasını istiyorum çünkü. Buna göre kamerayı da yukarı alacağız. iki nokta sekiz. Tamam. Eski şeye, düzene döndük. Gayet güzel. Şu top panel'daki app icon'ı elli yapsak. Bunu bu arada bunun boyutuna göre hizalandırmayacağım çünkü bozdu. Top'a göre hizalamayı düşünüyorum ya da bottom'a göre. O zaman yüksekliği elliye elli olur. Gayet güzel durdu bence. Biraz yukarı alınabilir de neyse. Şimdilik kalsın. Çok bir şey yok, problemimiz yok onunla. Şimdi yetenek kısmına geçeceksek eğer, bakayım kaç dakika olmuş. Tamam, on dört dakika olmuş. Bir video daha çekeyim o zaman.